Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan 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 Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft arkadaşlar bu e, söz verdiğim gibi bir adam gibi bir ev yapmaya çalışacağız. Geçen bölüm e, End'e gitmiştik. Bakın End yumurtamız da elimizde arkadaşlar. End yumurtamızı şuraya koyalım. Baba yataklarda köyleri çoğaltma amaçlı kullanabiliriz aslında. Şimdi yataklarımızı da şuraya koyalım baba. Ee, ok mok her şeyi koyalım ya. Bir demir kazmamız da yanımızda olsun bence de. Kalkan da yanımızda olsun. End'e git. End'e gideceğiz. Ha pardon, Nether'e gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra pardon ne la ama. Baltamız kırıldıydı galiba. Neyse şunu alalım, lazım olur. Geçen bölüm su kovaya, <laughs> su kovasını almayı unutmuştuk. Su kovamızı da alalım baba. Tamamdır ya. Eksik bir şeyimiz yok gibi. Bayağı bir yakışıklıyız da biliyor musunuz ya? Çok yakışıklı mıyız? Bence de çok yakışıklıyız arkadaşlar. Evet. Baltamız yok ama neyse adam. Şimdi arkadaşlar biraz kuvars kasacağım. Ev yapmak için biraz daha ağaç ve çok güzel bir ev yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz tek yaptığım yapı köylülere mekandı. Evet, iki dakikada keserler işte adamı böyle. Evet, zırhlarımızı giyelim. O kadar ee, nedir değil arkadaşlar. Şöyle şu kuvarslardan bir bayağı bir kasacağım arkadaşlar. Bir iki yüz tek kuvars kassak yeter mi? Yani daha fazla kassa. Ananı sikeyim. Aynen görmemişler zaten. Ok, ok almadık amına koyayım. Yay ile arbelet almışız. Bu nasıl bir zihniyettir anlamadım ki. Şunun bir anasını sikelim. Bu bizi var ya çok perişan edecek. Oğlum bak siktir git, kaşınıyor mu bak. Oğlum bak vallahi öldürürüm. Bak amına koyduğum kaşındın kaşındın. Bak sana diyorum ki siktir git diyorum.
Neyse orada mal mal şeylerle uğraştım. Ben de şurayı kazayım arkadaşlar. Vay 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 bir kuvarsımız oldu. Ananı sikeyim. Görmedik etmedik. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Evet. O piç de orada arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Tamam. Benim, benim burada olduğumu unuttular. O Blaze hariç herhalde. Yok, Blaze de unutmuş. Malla bunlar. Evet, sikim sikim biyonlara geldik. Abim kaç amına koyayım kaç. Ya dayı bir kuvars katıp çıkacağız ya. Kimseye bir zararımız yok, bir günahımız yok. Yani bunları anlayamıyorum yani. Baba Allah'ın kuvarsından yani niye kıskanıyorsun ki? Değil mi? İşte bu zihniyet sizler düşünemiyor. Bak arkadaşlar aslında tutunduydum da.
Tamam tamam. İnandım.
Ya çok saçma bir şey oldu orada. Lan gaz mı? Ebenin ama. Ebenin ama hocam. Nereden vurdu bana? Ya amına koyayım bir tane şey yaptırmıyorlar ya. Allah Allah. Yandı zaten hepsi kül oldu. Lan iki kuvars kasıp çıkacağım amına koyayım ya. Ya bir iki stek oldu da iki stek yetmez herhalde be oğlum. Neyse arkadaşlar ben ölüyorum ya, yeter bence. Şunları çıkartıyorum. Ah. Öldük. Geri geldik. Tamamdır. Korum üstümüzü giyelim. Şimdi baba cam için kum, kum kazacağız. Taşımız vardı galiba. Şurada arkadaşlar kasalım şöyle. Meşalemiz olsaydı iyiydi ya. Böyle olmayacak arkadaşlar. Yani bunlar ısına dursun. Biz de o zaman şey yapalım. Odun kasalım arkadaşlar. Ama baltamız yok ya. Yani vardı arkadaşlar, böyle çok ucunda falan var. Bir tane daha balta yapsak. Adam yeter ya. Çok büyük bir ev yapmayacağım. Aa, akşam oluyor. Neyse bir şey olmaz.
O biz bunu ne ara yapmışık la, biz tavuk çiftliği yaptığımızı unutmuşum. Bunları da çoğaltalım ya. Bunlar da garip fukara yani arkadaşlar. Lan ne oluyor? Vur lan vur, demir goleme vur. Ha, ben de zombi tutuyorum. Demir lazım bize. Şimdi arkadaşlar evi nereye yapacağımıza da karar vermemiz lazım öncelikle. Şimdi kuvars bloğundan bir yapalım bisküvi. otuz iki tane mi çıktı? Ya yeter adam ya. Şimdi malzemelerimizi seçmemiz lazım. Ee, ne seçelim baba? Şöyle bakıyoruz. Kemik bloğu da kullanabiliriz. Mantıklı olur. Ondan sonra ne al-, ne seçebiliriz, ne seçebiliriz diye bakıyorum ama kırık kayrak taşı da alalım. Döşeme kayrak taşını da alalım. Şimdi kırık kayrak, kayrak taşını bir şey yapabiliyorduk galiba. Cilalı kayrak taşı. Kayrak taşı tuğlası. Tam döşeme kayrak taşı. Uf, fıstık gibi oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar evimizi nereye yapacağız? Nereye yapacağız? Nereye yapacağız? Şimdi şuraya gelelim. Şu bunları bir toplayalım. Tamam. Şuraya bir de şu kumu da bırak abi. Baba evi ben sahile bir kenara bir yere yapmayı düşünüyorum. Bak creeper piçi. Gel lan buraya ibine creeper. Şimdi evi buralara bir yerlere yapacağım için patlamasını istemiyorum. Tamamdır, kestik. Sıkıntı yok. Evi sahile bir kenarlara bir yerlere yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Vay anasının. Uf. Burası güzel. Ama bir tık düzleştirmeye ihtiyacı var gibi aynen. Şurayı şöyle bir düzleştirelim. Burada çok şeymiş ya, ot var buralarda da. Şöyle buraları iyice bir biçelim. Hı.
Baba biraz daha düzecek bence. Tamamdır aga. Çok güzel oldu. Şimdi evi buraya yapacağız. Hatta şuradan yapalım. Şey yap, altını kırmaya gerek kalmasın arkadaşlar. Tamamdır. Çok mantıklı düşündüm. Çok mantıklı düşündük. Şimdi arkadaşlar evimizi şöyle yapıyoruz. Tamam mı? iki, iki buraya, iki buraya arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar üç, üç, yedi uzunlukta da buraya kadar arkadaşlar. Şimdi şunları bir çevirelim. Altını bir dolduralım arkadaşlar. Şöyle şöyle hızlı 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 hızlı. Burayı da on iki yapalım. iki. Abi burası dört oldu ya. Burayı da dört yapacağız. Sonra burayı da dört yapacağız. Aynen öyle. Tamamdır. Burayı bir, ya gerçi çok büyük oldu ya böyle de. Yani orantısız oldu arkadaşlar. Siz bana bakmayın. iki, iki. Şunları kır abi. Tamamdır. Şöyle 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 şöyle. Dolduralım şuraları. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır. Odunu çok kullanmamaya çalışacağım. Çünkü kütüğü de bize lazım. İşte buradan çıkıyoruz. bir, iki, üç böyle koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra e, burası üç şey uzak e, şeyliğinde olacak. Bak, bir dakika, baltamızı şuraya alalım. Abi yayı ne yapayım yani ben? Ok bile yok. Anladınız mı gençler? Ondan sonra bakın şuraya da böyle aynı şeyi yapacağız. Şöyle. Anasını sikeyim ya. Şu kalkanı da bir çıkart. O abi yetişmiyor. Tamamdır. Şöyle yapacağız. Evet, kuvarsımız yetmeyecek galiba ama burası olması lazım. Yok, burası değil. Burası olması lazım. Şurayı kır abicim. Şöyle. Aynen öyle. Tamam. Tamam. Kapımız arkadaşlar buradan olacak. O yüzden şuraya da şöyle koyalım. Şunları şöyle soyuyoruz. Tamamdır. Evimiz çok güzel olmaya başladı bile.
Tamamdır. Şurayı yarım blok yapacağız. Ama yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Allah, yanlış koyduk. Şunlar da şöyle. Videomuz kaç dakika? Ananı sikeyim ya. yirmi bir dakika. Biz bunu nasıl editleyeceğiz? Editler adam. Ya yirmi bir dakika edit bir şey değil de yani. Ee, ne bileyim, video uzun ol- olmasını istemiyorum. Video çok uzun oluyor bazen. Yani beni bile sıkıyor bazen abi. Ya ben bu kalkanın anasını avradını sikeyim mi sikmeyeyim mi? Tamam. Kalkan niye bize öyle yapıştı amına koyayım? Allah Allah. Şimdi şurayı da tamamlayalım. Ya gerçekten sinir oluyorum ya ben. Vallahi sinir oluyorum. Abicim artık bunları kullanmanın vakti geldi. Abi bunları kullanmanın vakti geldi. Şimdi toprağı abi şöyle, ya neyse toprak şey yapmayalım ya. Tamam, bunu kullanacağım. Arkada da kullanalım. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle şöyle. Evet. Bunu böyle kullanacaksınız. Tamamdır. Şöyle buralar soy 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 soy. Evet, evimiz arkadaşlar çok güzel olacak. Ya siz bana güvenin abi, dediklerimi yapın. Ya sadece dediklerimi yapın. Gerisine karışmayın baba. Anladınız mı gençler? Tamamdır. kırk sekiz tane oldu bile. Evimiz yarım kalacak gibi ama. Şurayı da şöyle genişletelim. Yani burası hatta duvar olacak ya. Ne genişletmesi amına koyayım. Ondan sonra arkadaşlar şunu burada, burada da kullanacağız. Evet. Şunu da şöyle soyalım. Vay. Gerçekten çok güzel oldu. Ama malzeme eksiğimiz var baba. Malzeme eksiğimiz var. Şimdi gerçekten ya bu, bu da bu da eksikmiş. Şimdi camları da karartırık. Neyse bir uyuyalım. Şimdi vay. Ya şimdi yorumlara yazarsınız. Abi yok beğenmedim bu kolonları. <laughs> Abi <laughs> şey yaparsınız diye.
Tamamdır. Ondan sonra bir, iki, üç. bir, iki, üç. Sonra arkadaşlar. Hmm. Şimdi burayı böyle yapacağız ya. Burası arkadaşlar şöyle iki olacak. Tamam, burası. Burasını böyle yapacağız arkadaşlar. Da ben niye yukarı çıkamadım? Sonra arkadaşlar burasını da bir, iki, üç yapacağız. Sonra bir. Yok lan, kafam karıştı. Tam burayı üç yaptık. bir, iki, üç değil mi? Aynen. Bunun da zeminini yapalım şöyle. Vay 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 vay. Vay. Koçum benim. Nasıl ev yapıyorum değil mi ya? Nasıl ev yapıyoruz arkadaşlar öyle ya? Ya biz camları sonra karartırık. Ben bir şimdilik cam yapalım. Ya bir de gidip tek yanlış koyduk. En sinir olduğum şeylerden birisidir arkadaşlar. Yanlış koymak. Adam bu camlar sanki biraz şöyle biraz çirkin oldu ama neyse, onu al, aldım, al, aldırmayın birazcık. Ee, burada tahta kullanacağız. Tamam mı? Şöyle. Otistik ev gibi oldu aynı ya. Ne diyorsunuz? <laughs> Baba. Şöyle büyük büyük pencere olsun bence baba. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Baya güzel oldu arkadaşlar. Şimdi burayı da aynısını yapacağız. Oğlum fakirliğe bakar mısın ya? Şöyle şöyle şöyle. Şöyle tamamdır. Ya siz benim ne yaptığımı az çok anladınız. Tamamdır. Ben biraz gidip odun kasıp geliyorum ya. Buraya geldi yani. Şimdi arkadaşlar merdiveni ne taraftan yapsam ben ona karar veremedim bir türlü. Yani şöyle mi yapsam? Yani evet, bence de böyle yapalım. Ya bak sikeceğim ha. Ters, ters koyup koyup duruyoruz.
Uf. Bence güzel oldu ama şurayı da şöyle yapsak bence sırtmadı yani. Ne diyorsunuz? Yani çok da emin olamadım ama ya da merdiven koyalım şöyle. Bence sırtmadı arkadaşlar. Şuraya da bir sandık falan atarız. Sırtmadı ya. Ne diyorsunuz? Yok yok, sırtmadı. Ya şimdi, şimdi siz böyle görüyorsunuz ama sırtmadı bence. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki, üç. Yine odunu böyle bitireceğiz. Bir de bizim şuraya şöyle çekmemiz lazımdı. Unutmuşum. Şöyle odunlarımızı da soyalım. Vay. Evet. Şimdi şimdi şunları da şöyle koyalım arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamamdır. Ananı sikeyim, akşam oluyor. Arkadaşlar Slendermanlar gelmesin bak. Ben çok korkarım ama. Akşam oluyor lan. Ha, öyle bir video vardı ya. Allah Allah. Arkadaşlar ben bunu okudum, akşam oluyor diye. Şimdi arkadaşlar şu camlarımızı da çekelim. Ee, değil mi? Camlarımızı da çekelim. Evet, camımız bitti. Geçmiş olsun. Şuraya bir tane kaldı. Oraya çok gıcık kapıyorum yani şu an. Kendimi kesesim var yani. O, öyle, o, o derece diyeyim ben size. Şimdi şurayı şöyle koysak da bir şey olmaz bence. De şurası sırttı biraz ya. Şurayı bir kıralım. Burayı bir tasarruf yapmaya gerek yok yani. Aynen, orası bence bayağı sırttı çünkü. Arkadaşlar bu ev biraz bence büyük oldu. Ne diyorsunuz ya? Şimdi şu şeylerden bir altmış dört tane bunlar da kullanacakmış, kullanacağız arkadaşlar. Aslında normalde yani neyse. Neyse bir şey diyecektim ama sır bozulmasın. Eve doğru gidelim. Ananı avradını, ananı avradını. Eve bak. Ev değil, saray mübarek. Vay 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 vay. Gerçekten çok güzel oldu be.
Gerçekten yani muazzam bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada da hata yapmışız. Bunu buradan yapacakmışız. Öf, çok hata yapmışız ya. Gerçekten örf ve adaletlerime güveniyordum ama. Baksanıza abi, buradaki şeyden anlamalıydım yani. Şunu şöyle yapmamız lazım mı? Şuraya arkadaşlar şöyle bir kat daha çekeceğiz. Aynen böyle olması lazım. Her neyse arkadaşlar ya, valla elimizden bu kadar geldi baba. Ben götüm çıktı yani. Yap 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 yap. Videonun kaydı artık saatler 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 oldu. Ee, bu yapıyı bitmiş şekilde öbür bölüm öbür bölümde başlarız artık. Ah, götüm çıktı yani. Gerçekten. Bu piçi de patlatmaya geldi. <laughs> Arkadaşlar o zaman like atın, abone olun. Öbür bölüm bu yapıyı bitmiş olarak göreceksiniz. Size detaylı şekilde anlatacağım nasıl yapıldığını. Ee, bu video like atıp abone olup paylaştıysanız eğer sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bye bye.